Tabi şunu unutmayalım. Her gecenin, her ibadetin üzerimizde hakkı var. Sonra onlar bunu hakkını isteyecekler. Yani bizden şikayetçi olacaklar. Şikayetçi olduklarımız zaman vay halimize. Yani cuma namazı sonra bizi şikayetçi olmasın bizim hakkımızda. Bizi şikayet etmesin Allah'a. Beş vakit namaz bizi Allah'a şikayet etmesin. Regaib gecesi, mübarek geceler, cuma geceleri, bayram geceleri, bunlar bizi Allah'a şikayet etmesin. KUR'AN bizi Allah'a şikayet etmesin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizi Allah'a şikayet etmesin. Dolayısıyla ne yapacağız? Her zamanın, her Allah'ın emrinin hakkını elimizden geldiği kadar vermeye çalışacağız, değerlendireceğiz ki hakkımızda böyle bir olumsuz şehadette bulunmasınlar, bizi şikayet etmesinler. Ancak ne olacak? Şimdi namaz kılacağız. Namaz kıldığımız zaman secde ettiğimiz yer şahitlik edecek. Ya secde yerimiz şahitlik etsin. Namaz kıldığımız bu cami bunun direkleriyle, kubbesiyle, ışıklarıyla, avizeleri, kapıları, pencereyle hepsi şahitlik edecek. Birbirimize şahitlik edeceğiz. Belki birbirimizi tanımadığımız kişiler var. Önemli değil. Aynı camide, mescitte namaz kıldığımızdan dolayı ahirette Allah bu lütfu ikram edecek. Birbirimize ya Rabbi benim namaz kıldığım camide o da vardı diyecek, şahitlik edecek. Elhamdülillah. Demek ki bizim aleyhimizde efendim şikayetçileri değil de, aleyhimizde değil de bizim iyiliğimize hüsnü şehadette bulunacak insanların sayılarını artırmamız lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi olumlu şahitlerimizi çoğaltan kullarından eylesin.